Değerli kardeşlerim, hani üç kimse iflas edendir. Yani üç kimse maalesef kazanmış olduğu şeyleri hep başkasına verir. Onun için biz dikkat etmemiz lazım. Yani mesela bir kimse sevap kazanıyor. Kazanmış olduğu sevabı ne yapıyor? Başkasına veriyor. Kimdir bu? Gıybet eden. Yani dedikodu yapan, başkasının arkasından çekiştiren. Adam efendime söyleyeyim filanca şöyle yapmış falanca böyle yapmış diyerek kazanmış olduğu sevabı başkasına veriyor. Bu birincisidir, gıybet eden. İkincisi bir köpek düşünün. Köpek, e, av köpeği e, yakalamış olduğu e, avı kendisi yemeyip başkasına veriyor. Bu da iflas eden kimsedir aslında. Üçüncüsü de cimri olan. Cimri olan malı toplar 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 hayatında hiçbir damla malı kullanmadan varislerine verir. Onun için ne yapalım değerli kardeşlerim? Katiyen sevabımızı başkalarına vermeyelim. Bir. İkincisi efendim av köpeğinden ders çıkaralım. Üçüncüsü de yani cömert davranmaya çalışalım. Ömer bin Abdülaziz var. Bu, bunun babası Abdülaziz çok cömertmiş. O kadar cömertmiş ki değerli kardeşlerim, her gün evinin önünde bin kişiye yemek verilirmiş. O da diyor ki Allah Teala bana mal vermişse ve ben bunu diyor infak ettiğimde sevabını Allah Teala'nın vereceğini biliyorsam ve bana geri vereceğini biliyorsam o zaman ne yapmam lazım? Bu malı infak etmem lazım. İnfak edebilmek de ne kadar önemlidir değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.